Şimdi ilk sorumuz, medyada belirli yanlış kullanımlar var. Gazetelerde de olsun, dergilerde, haber programlarında. Bu yanlış kullanımlar bir süre sonra Türkçedeki, Türkçe'de yerleşiyor mu? Yani meşrulaşıyor mu? Yoksa yerleşmez mi?
Bence e, bu konuda hassas olan insanların e, bu tip yanlış kullanımları fark ettiği zaman e, buna karşı çıktıkları ve e, tepki olarak kesinlikle kullanmadıklarını, kullananları tespit ettikleri zaman da onları uyardıklarını düşünüyorum.
Anladım. Peki bu plaza Türkçesi dediğimiz iş yerlerinde vesaire kullanılan yabancı kökenli özellikle sözcükler, işte print out almak vesaire gibi Türkçeyi zenginleştirir mi yoksa köreltir mi? Yani kullanılması uygun mudur yoksa uygun değil midir sizce?
Burada aslında şöyle bir süreç izlenmeli. E, bu tip kelimeler e, kullanıma girmeden önce e, diğer e, yani Türkçenin dışındaki kültürlerden e, kendi kültürümüze girdikleri için e, kullanıma, kullanıma girmeden önce e, Türk Dil Kurumu gibi e, dille ilgili resmi kurumların e, ön çalışma yaparak e, bunları Türkçeleştirme, e, bu kavramların karşılığını bulma e, gibi bir sorumluluğu olmalı. E, bu sayede e, insanlar da bu kavramları ilk duydukları zaman Türkçe karşılığını bilerek bu şekilde kullanmalı.
Anladım. Peki son olarak biz Temiz Türkçe adı altında bir kılavuz hazırlıyoruz. Size daha önceden bahsettiğim kılavuz. Bu kılavuz sizce katkı sağlar mı Türkçe'ye? Yani insanlar bunu okun, okunca bir bilgi edinirler mi yoksa okumazlar mı?
Benim tahminimce e, Türk insanı çok e, öğrenmeye, e, bilgi edinmeye yatkın bir millet olmadığı için buna çok fazla ilgi göstermezler. İlgi gösterenler çok azınlıkta kalan bir kısım olur. O yüzden çok faydalı olacağını düşünmüyorum.
Tamam.
Daha çok Türk Dil Kurumu'nun bu konuyla ilgili ön çalışmaları olursa daha faydalı olur.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum.